FIFA on yedinin demosu çıkmış durumda. Artık bu zaten bilinen bir gerçektir. Biz de tabii işte aradan birkaç gün geçti dedik. O zaman birkaç gün geçti, tamam. Şimdi o zaman bir video yapalım, hazırlayalım, yükleyelim. Görsel açıdan özellikle önemli yenilgi, yenilikler, yenilgi değil, yenilikler geldiğini gördük. Ee, özellikle yolculuk adı altında bir kariyer modu getirilmiş, düzenlenmiş, geliştirilmiş. FIFA on altıda bu yani pek hoşuma gitmiyordu zaten, facia gibi bir şeydi ama aslında FIFA on altıdan bence en büyük farkı ne diye soracak olursanız, yani hani evet grafiktir vesaire de yok arkadaş, bunlar değil. Ya oyuna girerken aslında Türkçe en son dil olarak seçiliyordu. Şimdi İngilizce ilk sola, yani sol yön tuşuna tıkladığımızda direkt Türkiye gelirdi. Ben de şimdi FIFA on yediyi her açarken açtığımda direkt sola basıp giriyorum. Oyunu Çek Cumhuriyeti dilinde oynuyorum. Efendim benim için en kötü belki yenilik bu oldu. Türkiye, Türkçeyi gitmişler Portekizce'den sonra Türkçe, e, yani yine tabii sondan geliyor da Çek Cumhuriyeti, Portekiz, ondan sonra Türkçe galiba böyleydi. Alt F dört yapmaktan ciğerim soldu. Yani böyle, <laughs> böyle şeylerle uğraşıyoruz. Tabii ben klavyeden oynadığım için hemen ayarlarımı yapayım. Alternatifi seçmemdeki sebep, hani bunu da göstermiş olayım. Gerçi artık bu konular çözülmüştür herhalde ama alternatifi seçmemdeki amaç yön tuşlarının değiştiremiyorum en azından ben. Ee, değişmeyen yön tuşları arasında da benim için en avantajlı olan bu. Alternatif ayarın üzerine yapılan tuş seçimleri. Efendim onu da öyle bir göstermiş olalım dedim. Evet, şimdi o zaman bir tane maç yapalım. Tabii ki FIFA ile alakalı bir video yapacaksak e, bir tane maç yapmak lazım. E, ilk kez Inter Inter karşı karşıya çıktı. Ben tabii e, şöyle takımları göstereyim de ben Manchester United'ı tabii seçeceğiz. Yani şimdi hocam yani Zlatan İbrahimovic'i adam almış, transfer etmiş, kadrosuna tutuyor. Ben de zaten FIFA on altıda güzel giden bir kariyerim var. O kariyerde de gittim İbrahimovic'e kaç? elli milyon euro verdim. Aldım Newcastle United'a. İlk sezonu şampiyon tamamladık. Ayıptır söylemesi. Efendim. <laughs> Ee, ondan sonra ha onunla ilgili iyi ki bu konuya girdim. Şeyi söyleyeceğim. Oyunun zorluk konusu da biraz aslında değişmiş herhalde. Yani değişmişten kastım şu aslında. Ben FIFA on altıda açıkçası efsanevi oynamayı hiç tercih etmiyorum diyebilirim. Çünkü efsanevi oynamak tam bir kanserlik olay FIFA on altıda. Yani karşındaki takım ne olursa olsun bir başlıyor pas yapmaya, topu göremiyorsun bir daha. Topu gören adama yani artık nasıl bakıyor insanlar bilmiyorum. Yani ilah seviyesine çıkartıyorlar kendisini. O derece enteresan bir şey bu. O yüzden efsanevi oynamak çok sıkıcı. Ben dünya klasında oynuyordum FIFA on altıda ama şimdi bu on yedi denedik, gördük. Efsanevi çok da efsanevi değil yani on altıya göre efsane bir efsanevi değil.
Ama yine de tabii bilmiyorum, belki demodan dolayı da böyle olabilir. Çünkü demo bazen yanıltabiliyor bu konularda. Ee, o yüzden efendim bir bakalım. Biz gene tabii şimdi şeyle oynayacağız. E, penaltılar değil, komple aç. Heh. Ondan sonra böyle böyle bir durum. Neyse biz maça geçelim. Gerçi geçmeyelim, kadroyu ayarlayalım. Efendim oyunda tabii free kickler, kornerler vesaireler değişmiş. Yepyeni sistemler getirilmiş o konularda. Şöyle ben tabii yine bu kısmı da göstereyim dedim de. O özel taktiği şey yapalım. Uzun top değil, rakip sahada preste. Sürekli pres hocam. E, free kick sistemi değiştirilmiş, penaltı sistemi değiştirilmiş, kamera açıları yenilenmiş. Şimdi bunların hepsini gözlemlemeye çalışacağız. Bastian Schweinsteiger nasıl yedek oturur? Sayın Jose Mourinho. Tabii teknik direktörler de artık FIFA on yedi ile beraber önemli bir yer tutacak belki de. Yani arada onlar da gösteriyor. Kenarda böyle Mourinho adam efkarlı bir şekilde gezip duruyor. Bir ileri gidiyor, bir geri geliyor. Volta atıyor kendi kendine vesaire. Böyle durumlar yaşanabiliyor. Ee, onun dışında şu kadroda ha, Darmian var. Onu oyuna alalım. Sağ bek. Şu tabii şey biraz benim canımı sıktı ama oyunda da bir tuhaflık var. Bir herhalde ufak bir e, optimizasyon sorunu var. Beta'dan dolayı olabilir bu. Bilemiyorum. Çok da yorum yapmak istemiyorum kendisiyle alakalı. O yüzden e, Blind'ı oynatmam. Hele ki o Manchester City maçından sonra Blind bence hiç oynamasın. <laughs> Evet, o zaman maça geçelim. Tabii e, bunda sorun olur mu ki acaba? Evet, bu kadar konuştuk. Şu an geldi. Neyse ki geldi. Çünkü böyle bir sıkıntı var. O giriş ekranında oyun takılıp kalıyor böyle.
Hi there, I'm Martin Tyler.
Hani E S C'ye basıyorsun basıyorsun.
Alan Smith is with me. We should have a fine game for you today.
Yok, geçmiyor. Mümkün değil. Öyle bakıyorsun. Olmuyor. Alt F dört yapıyorsun mecburen.
With Manchester United a dominant force in the Premier League, Alan, for so many years.
Artık yapacak bir şey yok. Yalnız oyunun sesini kıstım ama hiç o kadar da kısmamışım.
The City, winners in twenty twelve, winners in twenty fourteen. Uh, they're giving Manchester United a taste of their own medicine, aren't they?
En iyisi kulaklıktan kısayım. Oyunun ayarlarından kısacaktım da.
Well, they are. Manchester United have had it all their own way for so many years, and what a feeling inside the city of Manchester these days.
Ee, onu kıstım yine olmamış bak mesela. Ben tabii şarkıyı kıstım aslında, doğru.
Two top teams.
Oyunun sesini kısmadık. Efendim şimdi işte Jose Mourinho görüntüde. Efendim adam şekil. Karşıda da şey var. Şey değil, Pep Guardiola var. Onu gösterecek mi diye bir an şey yaptım. Ondan şey dedim ama şeyi şey yaptılar. Grafikler bir kere çok güzel geliştirilmiş. FIFA on altı veya FIFA diyelim.
Great development at Manchester. The ground's getting bigger.
FIFA'nın P E S tabii rakibi olduğu için kıyaslanır genelde.
Still trying to get the history up to scratch, though.
P E S'le yarışma konusunda grafik anlamında çok geride olduğunu görüyorduk.
They suffer in that respect still against Manchester United. Well, of course they do, and that will take time, quite a long time.
Bu sene bu konuda E, Frostbite ünlü e, motoru e, E A Games'in özellikle Battlefield serilerinden tanıyoruz kendisini.
But uh, They're heading in the right direction, consistently at the top of the table and consistently vying for trophies.
<laughs> Oyun motorunu. E, Guardiola görüntüde efendim. Grafiklerde bir düzelme var. Oynanış anlamında da P E S'e benzettim ben. P E S aslında P E S'in şöyle bir dezavantajı var. Yani P E S konusunda şimdi hani adın dokuza çıkmış inmez sekize derler ya, bu böyle bir durum maalesef. P E S'in aslında oynanışı geçen iki, iki bin on altıda, P E S iki bin on altıda gayet iyiydi. Gerçek, yani çok gerçekçi denmez tabii ki ama FIFA on altının yanında daha bence iyiydi oynanış anlamında. En büyük sorunu işte bu lisans konuları. Yani, e, düşünün bu P E S My Club iki bin on altının ücretsiz dağıtılmasından sonra ben indirip denemiştim nasıl diye.
And our match official, Benoit Paillade.
Ara ara da yine oynuyorum, keyifli ama mesela Roberto Carlos <laughs> futbolu bırakmış oyuncular hala kadronuzda yer alabiliyor. Çünkü lisanslı takım yok, oyuncu sayısı az gibi durumlardan böyle böyle, e, eski oyuncuları, emekli olmuş oyuncuları oynatıyorlar. Ben artık başlatayım yani. F dörde de basalım, antrenörü kapatsın.
Game's underway here, Manchester City having kicked off.
Lisans açısından büyük bir sorunu var. O yüzden, e, kendisi pek tercih edilmiyor. Aslında buradan şunu getirecektim. Yani burada P E S FIFA çekişmesi değil de oynanış P E S'e benzemiş yani. Anlatmaya çalıştım bu.
Now Anthony Martial.
P E S'in de oynanışı böyle. Kamera açısı da bu şekilde. Güzel bir kamera açısı.
Now Bailly.
Biraz tabii zorlayabiliyor.
Darmian.
Evet. Bir de böyle garip paslar da verilebiliyor bazen.
That'll be a throw.
O bug'tan mıdır, oyun beta'da ondan mıdır bilmiyorum ama bazen hiç istemediğim yerlere pas atıyorum.
Gundogan. Gaël Clichy.
Veya belki oyun dinamiği anlamında bir şey vardır.
Manchester City are on the attack now.
Biz efsanevi aldık mı oyunu?
Tried to tackle here, and he's done that.
Aldık değil mi? Girerken yarı pro olarak girmiş olmayalım. Şimdi Sayın hocam
Gaël Clichy looking to play his teammate through.
aldık galiba ama. Çünkü aynı, evet golü yedik.
Maybe for got his shot off now. And he's put it away brilliantly.
<laughs> Hayır, neden şüphe yaptım? Çünkü bu az önceki mücadelede adam resmen topu benden al diye bekledi.
That kind of chance, it's come to him so early in the game. I have to say, he reacted perfectly. Really sharp right from the off.
Güzel bir gol yedik.
And they've taken the lead here.
Bu Leroy Sané serbestti.
And he's not hit it with power, has he? But he's certainly hit it with accuracy.
Menajerlikti herhalde değil mi ya? Bu bayağı değerli bir oyuncuydu. Leroy Sané olması lazım ismi. Böyle biliyorum ben kendisini. Evet, Guardiola seviniyor mu? Evet, seviniyormuş. Vay. Yalnız bunu tabii daha önce denk gelmemiştim. Leroy Sané. Ee, direkt alınan oyuncudur.
So the first goal, it's one nil.
Bu hangi menajerlikteydi? Onu da alınıyordu.
Number nineteen, Leroy Sané.
Pogba.
Bir anda büyük yıldız oluyor kendisi. Çok hızlı bir oyuncu.
Bastian Schweinsteiger.
Evet, çok müthiş bir başlangıç yaptık.
They have produced some splendid matches, these two Manchester rivals in recent seasons.
Schweinsteiger, sana güvendik. Ee, yedirdiğin gole bak. İşte bak, pasa bak.
Some high-scoring games as well.
Onu ben gerçi isteyerek attım da o tarafa değil.
Yeah, we've seen some crackers. Uh, United have a strong squad, and never forget that four two victory at Old Trafford recently.
Biraz daha efendim bizim yarı alana doğru o pası atmasını bekledim. C ile e, plase vuruşu ayarlayan C tuşu aynı zamanda pas verirken de sert pas atmamızı sağlıyor FIFA oyunlarında.
Sergio Aguero coming forward. Strong challenge. Quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
Şimdi evet, bu herhalde efsanevi.
Gundogan.
Ya ben bir an çünkü acaba dedim ayar yaptık ama yapmadan çıktım mı, ne yaptım? O çünkü top pozisyon, yani o pozisyon beni şüphelendirmişti.
Unmarked now, he's lost his marker. A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
Tamam, sakin sakin. Evet.
They've opened them up here.
Hocam bekleyin, biraz top yapalım.
Good effort, very close.
Çok fazla da şey yapmayın. Ee, şimdi şuraya bir yere bir pas atalım. Yalnız City iyi bir pres yapıyor.
Luke Shaw.
Adamlar golü de buldu. Çalımlar bir de güzel olmuş. Fizik, e, oyunun fiziği artık daha da ön plana çıkmış. Yani hız çok önemli değil. İşte P E S'te zaten olay buydu.
Comes in strong.
P E S'te gördüğüm kadarıyla çok fazla hızlı oyuncunun bir...
Kevin De Bruyne.
Yani tabii ki hızlı olmak önemli ama teknik kapasitesi yüksek hızlı oyuncu daha önemli orada idi.
Fernandinho. There's good progress with this attack.
FIFA'da da gördüğüm kadarıyla bu böyle olmuş. Önceden çünkü FIFA'da hızı doksan olan adamı tutamazsınız.
Well, that was looking good, and now it's turned over, and all the potential of that attacking play is lost, and they've now got to get back and
Yani düşünün, yetmiş overall'ı olan adam, yani böyle gümüş diyebileceğimiz adam FIFA on altıda on beş yirmi bine satılabiliyor yani Ultimate Team'de.
fouled by the Manchester City player. It's going to be yellow for Matey.
Neden? Hızı çünkü doksan beş falan, yani uçuyor gidiyor adam. Yoksa normal şartlarda yetmiş olan adamın suratına bakılmaz ama işte ba- mesela bazı arkadaşlarımız olabiliyor öyle.
It's looking good, this move. Here's Shaw.
Gümüşten bir kadro kurup işte ben gümüşle de seni yenerim veya başkasını yenerim. Ya beni kastetmiyor da <laughs> herkesi kastediyor. Yenerim anlamında e, kadro kuruyorlar. O kurdukları kadroda işte hızlı oyunculardan oluşuyor genelde.
Gundogan.
Bir de tabii bunların bronz versiyonları var. Maalesef şimdi buna da gireceğim artık bu konuya.
They're carrying the ball forward. It's the Manchester City.
Çünkü insanı mahvetti bu.
Just working away to try and find an opening.
Yani FIFA'da bir hile var. Bitmiyor arkadaş. Nereden bulmuşlar bu hileyi anlamadım.
Well, he's beaten his man.
Söylenenlere göre bu Battlefield'da da hemen oyun betadayken de adamlar hile çıkartmışlar.
That's great defending there, stopping that attack.
Yani insanlar enteresan gerçekten. Oyun daha yeni çıkmış oyuna hile uydurmuşlar.
It's good work between these two.
FIFA on altıda öyleydi. Bronz yani şimdi FIFA'nın en büyük kötü yanlarından biri on altının.
Not a good challenge by the defender. Defender to it first.
World'de mesela bu yoktu.
Saw it coming, cut it out, good work.
Ücretsiz yayınladıkları oyunda. Abi bir giriyorsun, bakıyorsun adam gümüş kadro. Aa, hileyi yaptı işte, bitti.
Good challenge.
Maalesef.
There'll be a throw now after the tackle.
Kalede mesela orta saha oyuncusu var.
Into the attacking third.
Defansta forvet var. Böyle bir kadroyla geliyor.
Trying to find an opening. Not panicking.
Anında galip çıkıyor, gidiyor. Oyunun neredeyse yani ilk yüzde e, galibiyet oranları vesaire olanların neredeyse tamamı hile.
Very good passing from this team. Supporting player alongside. De Bruyne! And the goalkeeper got a touch to that.
Bu arada ben hiç top oynayamıyorum anlatırken.
Fine save.
Şimdi dedik o kadar pas yapmıyorlar ama bayağı da iyi pas yaptılar.
Manchester City have a corner.
Hocam bir bırakın biraz da biz top oynayalım. İki saattir bir şey anlatıyoruz. Biraz da maç anlatalım ya.
Shot off! He's made the save.
Şuna bak. İşte çok fazla hile var. O yüzden hani on altıyı şu niyetle almıştık. Dedik ki ya Türkçe, işte Türkiye Ligi var.
Now Anthony Martial.
Bir katkımız olsun.
Wayne Rooney.
Van Persie var. Ondan sonra Nani var dedik. Onlar da sağ olsunlar. Ondan sonra gittik aldık ama yok. Yani hileden oyun oynanmıyor. Birinci lige geldiğiniz anda birinci klasmana, ikinci klasmanda bunlar yavaş yavaş böyle bir kendini hissettiriyorlar.
And the Verdict on added time is two minutes.
Ondan sonra ikinci ligde bir başlıyor. Şey birinci ligde bir başlıyor bunlar.
Here's a chance to attack.
Her maç neredeyse hileci.
He went in well.
Oynanmıyor.
Fernandinho.
Bu arada ilk yarı bitti. Bizim daha kale, yani kaleciyi gördük mü biz?
Well, the ref.
Evet, şimdi gördüm. <laughs> Joe Hart kaleci. İyi, bağlantı niye kesildi? Bağlantı kesilmedi ya. Bağlantı gayet çalışıyor.
And setting the ball rolling for the second half, Manchester United.
Şimdi efendim ikinci yarıda bambaşka bir Manchester United izleyeceğiz. Umuyorum ki bu yarıda bir gol ya da goller e, bulabilirsek çok daha iyi olacak.
Pogba. Henrikh Mkhitaryan.
Hocam faul fa, fa, yani bak.
It's a big call this for the ref after that earlier booking.
Bir an faul vermedi. Ben dedim kendi futbol bilgimi sorgulayayım. Ne yapayım acaba?
Wayne Rooney.
Çok güzel.
Now Bailly.
Gördüğünüz gibi oyun ağır gidiyor yani. Bayağı ağır gidiyor. Hani bir FIFA on altı.
Attack building for Manchester United.
Şimdi kıyaslayabileceğimiz oyun FIFA on altı doğal olarak.
Good challenge.
Bir önceki oyun olduğu için.
Clever tackle there to concede the corner.
FIFA on altıdaki hıza bakıyorsun ki korner bu arada. Evet. Yenilenen korneri oyun bize anlatıyor nasıl yapacağını. Açıkçası kornerler tabii yine be, bu beta yani beta olduğu için, demo olduğu için belki de böyle ama düşen düşene bu arada. Yani neredeyse açılan her orta adamı buluyor ama bakayım şimdi. Evet, bu da buldu. Neredeyse gol oluyordu.
Goalkeeper can get the ball here for his goal.
Yani neredeyse her orta adamı buluyor yani takım oyuncunu.
Well, they're going to make the change to the wide player, the winger, and it looks to me as though he's done pretty well, Alan.
Bilmiyorum. Belki be, de, yani demo olduğu için belki şansa, belki iyi mi
What did you think?
Yeah, good old-fashioned wing play.
orta açıyorum bilemiyorum ama. <laughs>
Had the better of his full-back for large parts of this match and uh, top performance.
Ondan sonra böyle bir pres bu da. Hocam e, gerçi bunda hangi tuştu takımı ileri çıkartmak? Onu da gerçi hiç bakmadım. Kim bilir hangi tuş. Çünkü FIFA on altıda bu evet.
Sergio Aguero. Good challenge here.
Evet abi. Nereye attın topu?
Well, here could be a chance for the corner.
Nereye attın abi? Neyse. FIFA on altıda bir iki bir e, bir ve iki tabi. Bak bak zaman geçiriyor bak. Ya hocam yapma gözünü seveyim. Bir de bu FIFA on altıda mesela genelde şey, bu top oyunu, oyunun dışına çıkarken mesela az önce gördük Manchester City'li oyuncunun avantajına korner kazanacaktı ve nitekim bıraktı top kornere çıksın, vücudunu koydu.
Great through pass.
Ben bunu FIFA on altıda pek görmüyordum.
We've reached the hour mark. Half an hour to go.
Bilmiyorum belki ki o kadar saat oynadım yani. Hani bunu söyleyebilecek kadar, bunu rahatça söyleyebilecek kadar oynadığımı düşünüyorum. iki yüz saatin üzerinde oynadım FIFA on altıyı.
Bastian Schweinsteiger.
Ama pek böyle şeylere rastlamadım yapay zekada. Bu oyunda gördük yalnız bunu. Araya kaçmalar vesaire var.
Zlatan Ibrahimovic.
Gayet iyi.
Building steadily here, keeping possession.
Hani akıllı biraz daha.
Quick tempo to the passing.
Evet araya çok güzel.
Well, I'm not sure how they've done it, but they've got themselves level again.
İbrahim! İbrahim atıyor.
They pushed upfield, thrown one or two extra players forward in their time of need, and it's paid off.
İşte İbrahim gitsin bayrak direğini kırsın. Ne yaptı o? Bicycle kick mi yaptı? Ne yaptı? Güzel bitirdi yalnız.
Well, they were caught out here by this quick counter-attack against the run of play.
Bravo. Kendim attım diye söylemiyorum. Gerçekten.
Yeah, I mean, they had to uh, stick together there and come under a lot of pressure, but with the pace in the team, that was always likely.
Vururkenki hali pek hoş değil ama evet ama topun gidişi güzel bence. Güzel yere gitti.
E işte Zla... Ne oldu oğlum? Hangi ara gittin üzülmeye başladın? Ha, gelmiş adam. Ben zannediyorum <laughs> hala köşe gönderinden gelecek.
It is uh, level. Both sides have scored here now.
Bu arada oyuncu değişikliği yapılıyor.
And here we're going to have a substitution.
Evet. Biz de mi yapsak? Mourinho oradan düşünüyor ama hocam yedekte yok.
It seems as though it's tactical reasons.
Forvet yok zaten. İbrahimovic'i de alamayız. Evet. Guardiola oyuncularına hadi bakalım bu işi yaparsınız diyorlar. Biz bu maçı çevireceğiz ama sorun yok.
Goal for Manchester
Manchester United, Manchester City'yi yener.
Fernandinho, Sagna
Ee, Manchester derbisinde Manchester kazanır diyoruz.
looking to get the ball forward here. Manchester City. A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
Ah. Pres sistemi de biraz zorlaşmış mıdır nedir? Daha böyle işte bu PES'te de böyle aslında.
Another opportunity wasted by this team.
O P'yi vurgulamamın sebebi de pozisyondan kaynaklı.
It's still level in the match.
Bu PES'te de böyle.
twenty minutes now remaining.
Yani çok böyle kaygan mı diyeyim ne diyeyim, oyuncular pek yani savunma yapamıyorsun.
It's going to be a substitution. It's going to be Manchester City to make it.
Kayıyor gidiyor adam elinden.
Now Anthony Martial on the attack here.
Belki bana öyle geliyor yine ama. Çok güzel pas yalnız.
And he threaded the pass through quickly.
Zlatan ver Rooney'e. Rooney'e öyle pas atılır mı İbrahim?
On the front foot now, they've got the corner, hoping for the goal that would put them in the lead.
O golü atıyorsun, bu pası veremiyorsun İbrahim. Ah İbrahim ah.
The pitch, five, Fernandinho, to be replaced by number forty-two.
Ah İbrahim ah. Şöyle bir yere ortaya aç bakalım. Vurdu. Bak bak bak. Görüyor musun? Yine vurdu abi. Yani diyorum bu e, bir şeylik var. Her korner kafaya geliyor yani. Ya da ben dediğim gibi iyi mi orta açıyorum anlamadım ki. Zannetmiyorum yani. Şimdi mesela o zaman iyi açamadık.
Proper clearance, well away from the danger zone.
<laughs>
And here's the cross.
Gereksiz bir orta denemesi. Aman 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 aman.
Wayne Rooney!
Aa, penaltı. Elle elledi.
Oh, it's a penalty.
Elle elledi penaltı. <laughs> Aa, sözümüzü tuttuk en azından. Goller dedik. Ama bilmiyorum, belki kaçırırız bunda. Hiç belli olmaz. Nereye gidiyor hakem? Hakem nereye gidiyor? Abi nereye gidiyorsun? Abi nereye gidiyorsun? Hakem. Nereye gidiyorsun? Adam isyan etti. Penaltıyı verdi, isyan etti. Hocam sağ bitti. Nereye gidiyorsun? Adam maçı terk ediyor. Aa, gitti. Hiçbir şey yapamıyorum. Süre gidiyor. Ve maç bitti. Maalesef. Evet, taraftar. Abi yok mu devamı? Ha. Hah geldi. Ha dedim maç gitti bir an. <laughs> Ee, koşma ve hedef verimi. Keşke baksaydım. Penaltı daha önce kullandım mı? on altıdan farklı bir şeyler var mıdır? Koşma ve hedef belirleme. Tamam, bunlar zaten vardı. Öncekisine nasıl geçeriz? Önceki yazıda ne veriyordu acaba? Şimdi ben bir an heyecanla... İşte bitiricilik. İyi bakalım yani.
Ha, değişmiş.
And puts away the penalty.
Yalnız şansı attım penaltıyı da. Onu da söyleyeyim. Değişmiş penaltı, evet. Tuhaf bir penaltı olmuş. Yani önce adamı getiriyoruz. Ondan sonra vuruyoruz. Yazıda da öyle belirtiyordu çünkü. Bir an tuhafıma gitse de. Çünkü D'ye basıp yön verirdik önceden. Hani şuraya atsın diye. Burada önce oyuncuya koş diyoruz. Güzel. Güzel olmuş penaltı.
Confidence personified with the penalty.
Ama tabii birkaç kere denemek lazım.
Ibrahimovic never suffers from a lack of confidence and perfect for those kind of situations.
Keşke şöyle Q'ya falan basıp aşırtma deneseydim de güzel bir gol olsaydı. Hazır kaleci de köşeye gitmiş. Hakem geldi mi maça geri? Evet. Hakem de bir denk... Evet. Oyun gitti.